Herkese merhabalar. Bugün sizlerle evde kolaylıkla yapabileceğiniz yumuşacık pastane pidesi tarifini paylaşacağım. Pastane pidesi için malzemeler: bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker, yarım su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, dört dört buçuk su bardağı un. Üzeri için iki adet yumurta sarısı, çörek otu ve susam. Yapımına geçmeden kanalıma hala abone değilseniz abone olabilir, zile basarak da yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İlk olarak uygun bir kabın içerisine bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt ve yarım çay bardağı sıvı yağını da alıp çırpma teli yardımıyla güzelce karıştıralım. Karıştırma işlemi bittikten sonra bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyelim. Ardından unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Bu arada tüm hamur işlerinde olduğu gibi belirtmek istiyorum. Kullandığınız unun markasına göre un miktarı farklılık göstereceğinden dolayı mutlaka yavaş yavaş eklemenizi tavsiye ederim. Ele çok yapışmayan kıvama gelene kadar yoğuralım. Yoğurma işlemi bittikten sonra üzerine bir streç film ile kapatarak kırk dakika mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamuru üç dakika kadar tekrar yoğuralım. Yoğurma işlemi de bittikten sonra hamurumuzu iki eşit parçaya keselim. Beze haline getirmiş olduğumuz hamurları un serpmiş olduğumuz fırın tepsisine alalım. Üzerine temiz bir bez örterek tekrar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan bezeleri üzerine elimizle hafifçe bastırarak genişletelim. Açtıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine alalım. Görmüş olduğunuz gibi bir bıçak yardımıyla üzerine şekiller verelim. Daha sonra şekillerin üzerinden parmak uçlarımızla bastırarak geçelim. Şekil verme işlemi de bitince pidelerin üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu ve susam serpelim. Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırında pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi pidelerimiz pişti. Kesinlikle tam tutan tariftir. Hiç pide yapmadıysanız bile bu tarifle çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bakmak isteyenler için tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.